Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomda sizlere tığ işi iki kat bir örgüden bahsedeceğim. Daha önce videolarımda bu modelin iki renk yapımını sizlerle paylaşmıştım ve tek renk yapımını sizlerle paylaşacağım bu videomda. Bu şekilde bir ipim var hanımlar, inceliği, kalınlığı işte şöyle bir ip. Siz dilediğiniz marka, dilediğiniz şekilde ip seçebilirsiniz. Tığ elinize göre, elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Bir no hanımlar bu tığ. Dediğim üzere elinize göre tığ seçmenizde yarar var. Buyurun modelin yapımına geçelim. Şöyle zincir ile başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zincir çekimi ile başlıyorum hanımlar. Bir miktar zincir çekeceğim. Zincirimi 4 ve katlarında çekebilirsiniz. Zincirlerinizi 4 ve katlarında çekerek bu modeli yapabilirsiniz. Şöyle sizlere göstermek amaçlı bir miktar zincir çekiyorum ben. Zincirimi çekip geliyorum. Evet, zinciri çektikten sonra bir sıra sık iğne gideceğim hanımlar. Her bir zincirin içine batarak bir sıra sık iğnemi yapıyorum şu şekilde. Bir sıra sık iğnemizi yapalım. Bir sıra sık iğnemizi yaptıktan sonra 4 ve katlarında arkadaşlar burada iki tane zincir çekmiştim. Şöyle iki tane zincir çektim. Şu kısma batmıyoruz. Bu kısma batarsak ilmek artırmış oluyoruz. Diğer kısma batım yapıyoruz ve ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sıraya da ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir sıra sık iğne, bir sıra ikili trabzan yapalım. Bu sıramızı da her bir sık iğnemizin üzerine batım yaparak ikili trabzanlarımızı yapalım. Bu sıramızı da bu şekilde yapalım. Evet, burada son trabzanımı da yapıyorum. Son trabzanımızı hemen en kenara batım yapıyoruz. Diğer tarafta bir tane trabzan atlayarak yapmıştık.
Evet, burada iki tane zincir çektim ve geriye döndüm. Bu kısmını elinize göre ayarlayın. Yine burada bu kısma batmıyorum. Diğer trabzanın içine bir batım yaptım ve burada tığımın başına ipimi aldım. Bir tanesini bıraktım. İkinci kenar olduğu için ikinci kısma bir tane ikili trabzan yaptım. Burada tığımın başına arkadaşlar ipimizi alıyoruz. Bu kısma ikili trabzan yaptık. Yanındaki trabzanın belinden şu şekilde kavrayarak buraya 4 tane 3'te çektiğimiz trabzanları yapıyoruz. Bu şekilde tığımızın başına ipimizi aldık. Bir de çektik. 2, 3. Tekrar yine aynı şekilde aynı trabzanın içine 3'te çekiyoruz. Bir kez tığımızın başına ipimizi aldık. Yine bu şekilde batım yaptık. Birini bir, diğerlerini ikişer çektik. Burada tığımızın başına ipimizi aldık. 1, 2, 3. Şöyle hemen göstereyim. Şu kısımdan şöyle tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4. trabzanın içine ikili trabzan yaptık. Bu şekilde. Tekrar tığımızın başına ipimizi aldık. Buraya ikili trabzan yaptık. Yine yanındaki trabzanın hemen şu kısmından, dip kısmından üçlü 4 tane trabzan yapıyoruz. Gerçekten battaniye modellerinde bu örgümüz astar gerektirmeden yapabileceğiniz harika bir örgü. 2 o 3 oldu arkadaşlar ve dördüncüyü yapıyorum. Buradaki batmış olduğumuz trabzanları 3'te çekiyoruz. Yine tığımın başına ipimi aldım. Burada yine sayıyorum 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine ikili trabzan yaptık. Ve tekrar aynı işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten çok kolay bir model. Buraya yine üçlü trabzanlar yapıyoruz. Şimdi yine tığımızın başına ipimizi alıp şu kısımdan, şu kısmı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanımızın içine bu şekilde batım yaptık. Ve yine aynı şekilde yandaki trabzanımızın dip kısmından üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz, 4 tane.
Şöyle görüntüsü hanımlar. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanımın tepesine battım. Burada yine aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Zincirimi saymadan yaptım ben, 4 ve katlarında saymadan sizlere göstermek için şu kısmı bakalım nasıl denk gelecek. Şöyle bir tane ikili trabzan yapalım buraya. Aslında normalde katlarında saydığınız zaman kenarda normal ya da şöyle yapabiliriz. Saymadan yaptığım için denk gelmedi hanımlar. Bunu ya da şu şekilde yapalım. Bir tane trabzan atladık. Bir tane trabzan yapıyoruz ve kenar modelleri, kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar trabzanımızı yaparken de şurada bir tane atlıyoruz. Çünkü bu kısma şimdi ikinci sıramızda yarım model koyacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim veya 2 veya 3 çekebilirsiniz bu kenarları. Bu kısma batmıyorum. Hemen diğer kısma bir tane ikili trabzan yaptım. Burada şimdi yapmamız gereken şu kısımdaki trabzana biz burayı aynı şu kısmı gibi olacak, dediğim gibi saymadığım için şöyle şu kısımdan 4'te yapmış olduğumuz yeri, 4 tane batmış olduğumuz yeri 2'de yapıyoruz bu sefer de. 2'de yaptık ve bu yapmış olduğumuz dörtlü, şu kısımdan batmış olduğumuz dörtlü kısma hemen şöyle yarım trabzan yaptık ve bu aradaki trabzanlarımıza yine 3'te çektiğimiz dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz ve 4. Bu şekilde iki taraflı modelimiz hanımlar. Şimdi buradan 1, 2, 3, üçüncü trabzana batıyoruz. Yine tığımızın başına ipimizi alıp bu kısımdaki trabzana dörtlü trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz, 4 tane. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3. modelimizin, yani 3. arka kısımda yapmış olduğumuz modele batım yaptık. Tekrar tığımızın başına ipimizi aldık. Bu kenar trabzanımızın içine batıyoruz. Üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. 4 tane. Ve tekrar bir tane ikili trabzan yaptık. Burada dediğim üzere bu kısımda yarım model yapmıştık. Yine burada da bir tane yarım model yapıyoruz. Kenar kısımda. Tığımızın başına ipimizi aldık ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 tane. Tabii siz bunu battaniye yapacaksanız kenar kısımda daha fazla trabzan bırakarak kenar kısmını fazla bırakabilirsiniz. Şimdi burada 2 tane veya 3 tane zincir çektik, geriye döndük. Yine şu kısma batmıyoruz. Diğer kısma bir batım yapıp trabzanımızı yaptık. Burada artık bu iki tane yapmış olduğumuz yarım trabzanın üstüne sadece bir tane arasına şu şekilde gelecek şekilde bir tane ikili trabzan yaptık. Tığımızın başına ipimizi aldık. Buraya model koymuyoruz. Hemen şu kısma model koyuyoruz bu kısma şimdi. Tüm olarak koyuyoruz hanımlar buradaki modelimizi. 4 tane üçlü trabzan yaptık. Yine aynı şekilde tığımızın başına ipimizi aldık. Burada 1, 2, 3 ikili trabzan yaptık. Tığımızın başına ipimizi aldık. Bu kısma üçlü trabzanlar yapıyoruz. 2, 4 tane yaptık. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. trabzanın üstüne ikili trabzan, 3'te çekmiyoruz. Tepeye battıklarımızı ve şu kısma battıklarımızı 4'te çekiyoruz. 3'te çekiyoruz.
2 4 tane batım, yani modelin tamamen arkadaşlar yapımı bu. Tekrar bu şekilde aradaki trabzanımıza dip kısmına batım yapıyoruz. Modelin çok bir detayı yok hanımlar. Çok kolay yapımı. Elinize göre tığ seçin diyorum. Neden diyorum hanımlar? Evet, ben bu tığımı yeni aldım. Çok daha elime yatmadı tığ. Zorlanıyorum yaparken biraz. İşte ele uygun tığ. Biraz kullandığınız zaman tığ zaten elinize yatacaktır arkadaşlar. 2-4 tane trabzan yaptık. Yine bu kenar kısmı yarım trabzana şöyle bir tane batım yaptım. Sadece bir tane ikili trabzan. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzana batmıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımdan sonra 1 2 3 de çekebilirsiniz. Bu kısmı 2 de çekebilirsiniz. Bu şekilde geldik ve burada yine kenar trabzan yapıyoruz. Ve burada şimdi arkadaşlar burada yarım model yaptık. Buraya yine yarım model koyuyoruz. Yani bir sırada kenar kısımlarına yarım model, bir sırada normal tüm model koyuyoruz. Burada 1 2 3. Trabzana batım yaptık ve tekrar diğer trabzana model yapıyoruz. 1 2 3 4. 4 tane yine diğer 1 2 3. Trabzana bu şekilde batım yaptık. Tekrar 1 2 3 4. Evet hanımlar, modelin tabi modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Şimdi şöyle göstereyim. Ben bir önceki videolarımda yapmıştım. Bu şekilde iki rengini yaptım.
Gitgelli olarak yaptım ben bunu. Bir tarafı bir farklı renk, bir tarafı bir farklı renk olarak düştü. Aynı aslında normalde sadece buna sık iğne gitmedik. Tepe kısmına sık iğne gitgelli yapmadığımız için bu şekilde durdu. Modelimizin ilerlemiş hali. Evet, bence bu model ilerlediği zaman tek renkte de çok harika görünüyor hanımlar. Denedim çünkü kendim de yaptım. Biraz tek renkli ilerlemiş halini. Zaten ben sizlerle paylaşmadan önce örgülerimi kendim ben bayağı bir yapıyorum. Ondan sonra sizlerle paylaşıyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik hanımlar. Beni bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.